Neden Ayetel Kürsü koruma ayetidir diye soranlara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında ve ayetin içinde geçen Allah'ın isimlerinden dolayıdır. Bu ayet koruma ayeti olarak geçmektedir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قَالَ الَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُ اللّٰهِ كَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri bir cuma akşamında daha rahmet sohbetlerinde, Alemler Camimizde, cemaatimizle, bizleri dinleyenlerle ve takipçilerimizle buluşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Resulüne sonsuz salat ve selam olsun. Bu vesileyle cümlemizin cuması mübarek olsun. Geçen rahmet sohbetlerimizde Bakara suresinin sonlarına yaklaşmıştık. Rabbimiz Bakara suresinin 238. ayetinde ise namazlara dikkat edin diyor. Hele ki orta yani ikindi namazına dikkat edin. Kalkın Allah için huzurunda durun diyor. Eğer bir korku halinde veya güvende değilseniz yürüyerek veya binekte namazınızı kılın. Güvene kavuşunca da size bilmediklerinizi öğreten Allah'ı hemen zikredin diyor. Ardından neshedilmiş bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Hükmü kaldırılmış. Nasıl hocam? Önceki ayetlerde demiştik ki kadının kocası ölünce bekleme iddet süresi 4 ay 10 gündür.
Şimdi okuyacağımız ayet ondan önce indiğinden dolayı ölen kişinin karısının bir yıl boyunca evde beklemesine değiniliyor. Bir yıl boyunca kimseyle evlenmemesi gerektiğine değiniliyor. Fakat bunun hükmü 234. ayette kaldırıldığından dolayı bu bir yıl 4 ay 10 güne indirilmiş. Hazreti Osman Efendimiz zamanında bu ayetin kaldırılmasını sahabe efendilerimiz yazmamıza gerek yok. Bu ayetin hükmü zaten kaldırılmış deniliyor. Ama Hazreti Osman Efendimiz diyor ki hayır, Rabbimizin yazdığı hiçbir kelamı biz kaldıramayız. Buraya tekrar aynı şekilde yazıyorlar. Kocası ölen kadın 4 ay 10 gün bekleyecek. Hamile ise doğurmasıyla o beklemesi sona erer. Hamile değilse, kocası ölmüşse 4 ay 10 gün bekledikten sonra iddeti son bulur. Başka birileriyle evlenebilir. Rabbimiz diyor ki işte akıllar ersin diye Allah ayetlerini bu şekilde açıklıyor. Evet, bizler de Kur'an-ı Kerim'i sohbetlere hazırlanırken anlam içeriğini, tefsirini, mealine baktığımız zaman Rabbimiz bu kadar ince düşünmüş diye hayrete düşmüyor değiliz. Rabbimiz her şeyi düşünmüş ve her şeyi Kur'an-ı Kerim'de yazmıştır. İnsan aradığı her şeyi Kur'an-ı Kerim'de bulabilir. Devamında Allah cihadı emrettiğini vurguluyor. Allah için savaşılmasını ve Allah'ın her şeyi işiten, bilen olduğu Kur'an-ı Kerim'de vurgulanıyor. Hem de defalarca. Önceki kavimlerden binlerce kişinin korkudan savaşmayıp, İsrailoğullarından bahsediyor yine, korkudan savaşmayıp kaçtığı ve Allah'ın emri ile öldükleri belirtilmekte. Musa peygamberden sonraki peygamberlere kavimleri Allah savaşı emretsin demiştir. O peygamberler de Emir gelirse uymazsınız, ondan korkarım demişlerdir. Onlar da hiçbir şeyimiz kalmadı. Yuvamızdan edildik, yerimizden edildik, kaybedecek bir şeyimiz yok. Neden Allah'ın savaş emrine uymayalım, uyarız derler. Rabbimiz savaşı emredince işte o uyarız diyenlerin çoğu bundan yüz çevirir, azı kalır. Talut ve Calut kıssasına Rabbimiz değinir. Talut ve Calut. Talut ve Calut kıssasından Rabbimiz bahseder. Allah Talut'u müminlere hükümdar olarak gönderir. Önce kabul etmezler ama sonra kabul ederler. Savaş için harekete geçerler. Talut askerlerine, ona inananlara, Allah'a inananlara der ki ileride bir nehir var. O nehirden su içmeyin. İçecekseniz de bir avuç dolusunu geçmesin. O anki susuzluğunuzu giderecek kadar bir avuç dolusunu geçmesin der. Talut'a inananlar o nehri görünce çoğu koşar ve kana kana su içerler. Çok azı içmez veya bir avuç kadar içerler. İçenler Calut'un ordusunu görünce, karşıdaki düşman Calut'tur. Calut'un ordusunu görünce o suyu içenler, nehirden su içenler korkuya kapılırlar ve bizim Calut'un ordusunu yenmeye gücümüz yetmez derler. Allah'a kavuşacaklarını kesin olarak bilenler ise, şimdiki Filistinli kardeşlerimiz gibi, Allah'a kavuşacaklarını kesin olarak bilenler o nehirden az su içenler veya hiç içmeyenlerdir. Allah'a kavuşacaklarını kesin bilenler, nice az bir topluluk çok topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir derler. Şimdiki Filistinli kardeşlerimize bakıyoruz değil mi? Bakıyorsun evladını kaybetmiş. Bakıyorsun annesini babasını kaybetmiş, kardeşini kaybetmiş, kimsesiz kalmış, evini kaybetmiş, yurdunu kaybetmiş ama dilinde tek bir kelam. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize vekildir.
İnna Allaha ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve tekrar ona döndürüleceğiz ayeti. Ve yine sohbetimizin başında okuduğumuz ayetin meali. İşte nice az bir topluluk çok topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Onları yenmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bugün Filistin sabrediyor ya, Allah onların o azlığıyla o çok görünen Yahudi kavim, Siyonist kavim İsrail'i yok edecektir, helak edecektir. Allah'ın vaadi yakındır. İnşallah Rabbim en yakın zamanda bizlere onların yok oluşunu da dünya gözüyle görmeyi nasip eder. Devamında Calut yani Golyat, halk arasında Golyat olarak bilinen kafir ordusuyla meydana çıkınca İsrailoğulları her zamanki gibi Talut'a inanan o zamanki İsrailoğulları her zamanki gibi korku sarar onları, sonra birbirlerine cesaret vererek meydana çıkarlar. Allah'ın izniyle, bakın Allah'ın izniyle Talut ordusu yener. Calut'u kim öldürür? İşte Calut'u dikkat edin bakın. Bir çoban olarak gelen bir kişi öldürür. Kimdir bu? Oraya çoban olarak gelmiştir. Savaşma gayesi yoktur. Davut denilen bir kişi. Davut Calut'u öldürmek için izin ister. Ama savaşmayı bilmemektedir. Talut ona miğfer giydirir, zırh giydirir. Davut bunu kabul etmez. Ve miğferi çıkarır, zırhı çıkarır, kılıç verirler, kılıcı da kabul etmez. Ne yapar? Der ki benim bir sapanım var. O sapan ile ben bu Calut'u öldürürüm. İzniniz var mıdır? Vardır derler. Peki Davut neyine güveniyor? Allah'a güveniyor. Davut çobanlık yaptığı hayvanlarını korumak için onlara saldıran aslanlarla, ayılarla zamanında savaşmıştır. Kendi içinden ben aslanları yendim, ben ayıları yendim, bu Calut'u mu yenemeyeceğim diyerek geçirir ve Talut'tan izin isteyerek Talut'un izniyle Calut'un karşısına çıkar ve Allah'ın izni ve keremi ile Davut Calut'u yerle bir eder.
Sapanla. Zayıf biridir ha Davut. Zayıf bir kişi iri yapılı, görüntüde yıkılmayacak biri olan Calut'u bir sapan ile Davut yere indirir. Allah ayetlerini açıklıyor bak. Çok azı çok görünen kişilere galip gelir. Zayıf olarak görünür ama o kudretli, kuvvetli kişiyi alt eder. Calut'u öldürdükten sonra Talut ona hükümdarlık verir. Ve Rabbimiz ona birçok ikramda bulunur. Hükümdar olur. Sonra Rabbimiz ona peygamberlik verir ve ardından Davut peygambere Zebur kitabı indirilir. Zebur. İşte o Davut Calut'u yenen Davut'tur. O çoban Davut'tur. Çoban olan Davut peygamber olur, hükümdar olur ve Zebur kitabı Davut Aleyhisselam'a indirilir. İşte bunlar diyor Allah'ın ayetleridir. Peygamberimize diyor Allah. Bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana hakkıyla okuyoruz, anlatıyoruz. Muhakkak ki sen o gönderilen Resullerdensin. Peygamberimize diyor. Resul kimdi? Resul kendine yeni bir şeriat, yeni bir kitap gönderilen peygamberlerdi. Her peygamber Resul değildir. Anlaştık mı? Her peygamber Resul değildir. Resul kimlere denilir? Kendisine yeni bir şeriat, yeni bir kitap gönderilen kişilere, peygamberlere Resul denir. İşte Davut Aleyhisselam bir Resuldür. Musa Aleyhisselam bir Resuldür. İsa Aleyhisselam bir Resuldür. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir Resuldür. Kendilerine yeni bir şeriat ve yeni bir kitap indirilmiştir. Rabbimiz diyor ki o Resullerin bazısını bazısından üstün kıldık. Bu üstünlük peygamberlerin birbirine olan üstünlüğü olarak anımsanmamalıdır. Bu üstünlük Allah'ın katındadır. Nasıl üstünlük var peki? Allah bazısıyla bizzat konuşmuştur. Bazısıyla Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla görüşmüştür. Kim gibi? Meryem oğlu İsa gibi.
Ruhul Kudüs buna en büyük delildir. Yani Cebrail aleyhisselam. Peygamberlerin getirdikleri hakikat aynı olmasına rağmen ne demiştik? İslam Adem aleyhisselamdan beri gelen dinlerin toplanmasıdır. Allah'ın gönderdiği hakikatler aynıdır. Fakat ne yazık ki insanlar bunlara farklı tepkiler vermiştir. Bazıları inanmış, bazıları inanmamıştır. Açık mucizeler olmasına rağmen ayrılığa düşmüşlerdir. Allah dilemiş olsaydı kavimler savaşmazdı. Şimdi diyorlar, hocam Allah kulunun düşmanı mı? Haşa. Allah kulunun düşmanı değildir. Ne diyor? Allah dilemiş olsaydı kavimler savaşmazdı. Ama Allah insanlara irade vermiştir. İhtilaf etmelerine izin vermiştir. Bundan dolayı Allah iyiyi ve kötüyü de yaratan Allah'tır. Ama iyiyi ve kötüyü seçen kim? İnsandır. Kendi iradesiyle iyiyi ve kötüyü insan seçer. Ardından Rabbimiz, ey iman edenler, size rızık olarak verdiğimiz şeylerden infak edin diyor. Bakın 250. ayetlere gelmişiz. Rabbimiz defalarca infak etmemizi emrediyor. Önceki haftalarda derslerde söyledik. İnfak kişinin kendi ihtiyacından fazlasını harcaması demektir. Rabbimiz bunu defalarca söylüyor. Kendi ihtiyacından fazlasını infak et diyor. Hem de size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Bir gün var ki o gün kıyamet günüdür. O gün gelmeden önce infak edin. O günde alım satım olmayacak. Dostluk olmayacak. Şefaat olmayacak. Hemen antiparantez açalım. Şefaat Allah'ın izni dışında hiç kimseye verilmeyecektir.
Allah izin vermedikçe peygamberler de şefaat edemeyecektir o gün. O gün Allah kime izin verirse onlar şefaat edecektir. Bazen peygamberlere, bazen alimlere, bazen evliyalara, bazen şehitlere Allah şefaat izni verecek. Onlar da o şekilde şefaat edecektir. Kafirler ise zalimlerin ta kendileridir buyuruyor Rabbimiz. Neden Ayetel Kürsü koruma ayetidir diye soranlara hemen söyleyelim. 255. ayette oraya geldik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında ve ayetin içinde geçen Allah'ın isimlerinden dolayıdır. Bu ayet koruma ayeti olarak geçmektedir. Ayetel Kürsi'nin içeriği şöyledir. Allah'ın tek ve ezeli olduğuna, evrenin sahibi olduğuna, her şeyin onun kontrolünde olduğuna, geçmiş, gelecek, gizli, açık her şeyi onun bildiğine, Allah'ın uyumayan ve yorulmayan olduğuna tek tek değiniyor. Allah'ın yüceliğine, kudretine, kürsüsü yani gök ve yerin arasındaki her şeyi kucakladığına değiniliyor. Her türlü koruma ve güvenliği Allah'ın sağladığına Rabbimiz değinmektedir. İşte bundan dolayıdır ki bu ayet koruma ayetidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her kim ki Ayetel Kürsü'yü gece yatmadan önce okuyup uyursa sabah uyanana kadar o kişi meleklerin koruması altındadır buyuruyor. Ve her kim ki uyandığı gibi Ayetel Kürsü'yü okursa o kişi uyuyana kadar Allah'ın izniyle meleklerin koruması altındadır buyuruyor. Ayetel Kürsü'nün koruması işte içerdiği Allah'ın isimlerinden dolayıdır. Bir dahaki hafta inşallah Dinde zorlama yoktur ayeti ile devam edeceğiz. Rabbimiz kısmet ederse. Bugün burada konuşuyorsak Allah rızası için konuşuyoruz. Rabbim bizleri cennet ehlinden eylesin. Rabbim bizleri cehennem azabından azat eylesin. Namazı dost doğru kılanlardan eylesin. Amin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.